Murat abi, çok açılış yapmaya gerek yok. Konuyu herkes biliyor.
Evet, konu zaten.
58 kişi geldi sadece.
Ya bu artık alışılagelen bir şey yani Eskişehirspor kongrelerinin ilk kongresinde hep böyle erteleme oluyor.
Bekliyorduk.
Tabii bu kongrede şimdi haftaya lig başlıyor. Transfer işte 12-13 kişi kaldı deniyor.
5 ve artı biri var. 6 dosya deniyor. Teyit edilmiş bilgi.
Ben farklı duymuş olabilirim.
Evet.
Olmuş belki sonradan verene.
Ama 13 milyonluk da bir rakam var ortada. Yani 6 dosyanın 13 milyonla kapanabileceği toplam miktar tabii.
Ha, belki ben öyle duymuşumdur da işte sonuç itibariyle olay paraya geliyor.
Olmuyor. Evet.
Bunun da olmayacağını, mevcut şartlarda bunu yapamayacağımızı
Siz Aralık ayının ilk haftasından beri söylüyorsunuz.
ya ben hatta ondan daha öncesinde sözlü olarak söyledim.
İşte bu basına yansıyan Aralık'ın başı.
Tabii sözlü olarak, çünkü daha önce hani biz sezon başında bu ligin kongrede gene bu salonda ben ve arkadaşlarım bir önerge vermiştik.
Evet.
Kulübün şirketleşme yetkisinin mevcut yönetime verilmesine dair.
Ama kullanmadılar.
Bunu da niye vermiştik? Konuşmuştuk, plan yapmıştık. Hani bu borcu şimdi en aşağı kaça kapanır diye bunu camiaya göstermemiz gerekir. Çünkü burasının dipsiz kuyu olduğunu herkes söylüyor ve kimse buraya bir kuruş vermek istemiyor. Kendilerine göre haklılar. Çünkü verilen paranın nereye, hani ya bir şeye fayda etmeyeceğine inanıyor insanlar. Kulübün yaşamayacağına. Bunu da ortadan kaldıralım dedik. Devre arasına kadar mevcut takımla alabildiğimiz kadar puan alalım. Daha sonra da işte belki bu borcu görelim dedik. 30'a mı, 40'a mı, 50'ye mi? Hani futbol ailesinden bahsediyorum. 170 milyonluk borçtan. Ondan sonra bakardık, şehre bunu sunardık. Yani şimdi bu şehirde bunun 30'a, 35'e, 40'a ya da 50'ye neye biteceğini 20-30 kişi bir araya girerdi. Kulübün bu şirketleşme yetkisini de faaliyete geçirir. Kendilerine buradan şehrin takımı olarak gene devam eder. Hisse alırlar, bir şey yaparlar, takımı da kurtarırlar. Yükselişe geçerdik. Ya bunu söyledik. Ancak maalesef şimdi daha sonra birden şey oldu.
Olanlar oldu.
Transfer açılmaya yöneldi işler.
Tabii.
Şimdi transfer açılması için de para lazım. Şimdi şurada yaklaşık 2 hafta önce, yılbaşından önce Sayın Firuzan Kanatlı olmasa, Mete Hayırlıoğlu olmasa, oradan gelen 1 milyon olmasa 6-7 aydır maaş alamayan hem personel hem futbolcu var.
Evet.
Ya biz kendi gerçeğimizi görmeden tabii ki ben yani kim istemez transfer yapılsın, daha iyi kadromuz olsun ama olmayacak bir serüvendi. Boşa vakit harcayacağımıza daha başka bir sonuca doğru gidelim dedik.
Biz bu filmi daha önce çok kez gördük diyorsunuz.
Çok gördük ve her sene görüyoruz zaten. Şimdi taraftarımız da bize ondan sonra adımız bir yerlerde Yeni Eskişehirspor'la falan yazılmaya başlandı. O daha demin de söyledim. Şimdi burada yeni bize orada sosyal medyada orada burada bunu yakıştırmaya çalışanlar zaten bizim bu zamana kadar Vermiş olduğumuz mücadeleye saygısı olmayan veya bu şey tribünlerden farklı nemalanmak isteyip de yol verdiğimiz insanlardır. En son deplasman Elazığ deplasmanıydı. Biz orada 5 kişiydik.
5 kişiydiniz, evet.
Yani bize oradan yazanlar, bizim böyle bir niyetimiz olsa biz zaten orada olmayız. Biz Eskişehirspor arması neredeyse gider pankartımızı oraya asarız. Buna kimse engel olamaz. Yani Allah'tan bir mani olmadığı sürece. Şimdi buna da söyledik. Bu transfer açılmaz. Bu vakti boşa harcamayalım. Böyle bir para varsa mevcut takıma kullanalım. Bu alacaklı futbolcularla ya bu borcunu kaça kapatırsın diye söyleyelim. Aksi halde Sinan Özeçoğlu, Nebi Hatipoğlu, İsmail Ilgaz, ya ne bileyim Rıza Zeydan gibi Eskişehirsporlu ve yani maddi yani yönü güçlü olan insanlar ortaya çıktığı an kimse ne pazarlık yapıyor. Ertesi gün işte Sinan Başkan olduğunda, Sinan Özeçoğlu Başkan olduğunda ertesi gün kulüpte transfer yasağı cezasını gördük.
Tabii.
Şimdi bizim bunu ortadan kaldırmamız lazımdı. Bu sezon başında da mevcut yönetimdeki arkadaşlarımızla bunu konuştuk, planladık. Ama şimdi daha hani kendi kulübümüz içinden bile buna olumlu olarak bakmayan insanlar var. Şimdi burada bir pazarlık ortamı olursa buna yanaşmayacak insanlar var. Buna biz yani burada nasıl mücadele edeceksin?
Şey sorayım, Sezgin Coşkun'un tweetlerine özellikle Nefer bünyesindeki gruptaki taraftarlar çok tepki gösteriyorlar.
Evet. Hı hı.
Sizin düşüncelerinizi alabilir miyim?
Zaten hani şu an Eskişehir'de en kalabalık, en yoğun grup bizimkisi.
Evet.
Nefer grubu. O yüzden daha çok yoğun gibi gözükse de şimdi şöyle bir şey var. Ben kulüpte yaşanan her şeyi camiayla, taraftarımızla paylaşıyorum. Çünkü belki de şimdi bana diyorlar ya, yani sen herkesle kötü oluyorsun. Ben çünkü gizli kapalı kapılar ardında hiçbir şey bırakmıyorum.
Doğru söyleyen Dokuzköy olayı.
Yani şimdi bana diyorlar ki işte Halil'i eleştiriyorsun, Kaan'ı eleştiriyorsun, Osman'ı eleştiriyorsun, Mustafa'yı eleştiriyorsun, Mehmet Şimşek'leri eleştiriyorsun. Ya eleştirmiyorum arkadaş. Ben neyse onu söylüyorum. Şimdi ben doğru bilgiyi hani ne yaşandıysa aynen camiaya bunu aktarıyorum. Ben hani buradan nemalanmıyorum, bir şey yapmıyorum. Benim buradan bir çıkarım yok, bir şeyleri gizleyeceğim. Ben de bunu camia bilsin diye söylüyoruz. Ama ne oluyor?
Olmayan bir şeyi de ispatlayamazsın yani. Bir de öyle bir şey var ya.
Ya işte söylese de yok.
Birileri bir şey söylüyor ama yok, ispatlayamıyorsun olmadığı için.
Şimdi Sezgin'le durum da o. Şimdi onu da bize Mehmet Şimşek Başkanımız söyledi. Atıyorum işte Sinan gelirse ben imza vermem ya da ne bileyim Halil olursa şöyle olur. Bu tür söylemler yaşanmış. Bu tür söylemler şimdi biz Eskişehirspor için burada mücadele ederken şimdi Sinan da bak Sinan, teknik direktörümüz Emre Hoca, daha önce bizde görev yapan Hürriyet.
Sinan Ören bu arada. Bilgi kirliliği olmasın.
Evet, Sinan Ören. Şimdi geçmiş yıllarda bunlar da Sezgin Coşkun da daha önce Sinan Özüçoğlu'nun %25'lik teklifini kabul etmeyen
Daha önce imza vermeyenler şimdi imza topluyor durumları bile oldu.
oldu tabii. Bununla ilgili hatta Fuat Hoca geçenlerde tesise geldiğinde o arkadaşları inceden bir sitem de etti. Hani biz burada bununla uğraşırken siz de. Ya buradan demem o ki. Yani buradan futbol ailesindeki arkadaşlar bu durumu görsün.
Yani öyle bir durumdayız ki ya onların parası için bir nevi tam biz Eskişehirspor arması yaşasın istiyoruz ama ya yıllardır onların parasını alabilmeleri için direnen, mücadele eden birileri var. Ya gelin bunda indirim yapın. Gelin bu takım da yaşasın. Gelin birileriyle oturun, anlaşın. Artık bunu neye anlaşırsınız, neye bitirirsiniz? Aksi halde yani mevcut yapının zaten bunu götüremediğini gördüler. Yani şurada 6 imza kaldı deniyor. Hani 1 milyona bu transfer açılır deniyor.
Biri Trabzon 5 imza.
Ya yok ki. Yani şu an 100 bin lira yok yani, anladın mı?
Evet.
E şimdi bunu verecek insanlar da, bunu verecek insanlar ön plana da çıkmıyor.
10 bin lira yok. Ne 100 bin lirası?
Çünkü birisi ön plana çıktığı zaman hurra.
Yani takım Yalova'ya kampa gidecek bile 3 gün kaos oldu. En sonunda apar topar bir şekilde.
Onda birisi hani ön ayak oldu, finanse etti de öyle gitti yani.
Biri finanse etmiştir yani.
O da şimdi geldiğimiz noktada bu takım böyle giderse zaten kapanacak. Şimdi hani bize bunu yakıştırmayı yapanlar, yani yeni Eskişehirspor bu takım amatöre düştüğünde birileri tarafından kurulacak yani.
Alt
Bunu ben engel olmak istesem de hani ne yapabilirim yani?
Eskişehirspor'dan bağımsız olacağı için kimse müdahale edemeyecek.
Ya ne olacak? Bunlar da şimdi üçüncüye çıkıp şampiyon. Ya bugün Anadolu Üniversitesi'nin maçlarına bile çok kalabalık insanlar gitmeye başladı. Çünkü insanlar artık ya bir futbol oyunu görmek istiyor, bir camia. Sabah kalktığında ya icra mı geldi, puan silme mi var ya, o mu başkan oldu? Ya artık bunaldı insanlar ya, biz de bunaldık. Biz deplasmana gidecek otobüs ararken şimdi işte altyapı nasıl gidiyor, takım nasıl gidiyor? Bunlarla dertlenir olduk. Ya buradan bizim yapabileceğimiz tek şey alacaklı futbol ailesinin hani insaf edip bu şehirde yaşadığı güzel günleri, şimdi hep kötüleri şey yapıyorlar da güzel günleri de hatırlayıp Anadolu efsanesi, Anadolu yıldızı payesi almış bir kulübü yok edenler olmasınlar. Dediğim gibi bak, yarın bir gün belki içlerinden birisi, ikisi bu kulübe gelir, teknik direktör olur, sportif direktör olur, belki başkan olur.
Tabii.
Yani bir şey olur yani, menajer olur, futbolcu verir.
Şey olayı da değil yani yeni Eskişehirspor'la organik bağ kuruldu mu? FIFA biliyorsun Buca Spor'a bir ceza uyguladı.
Hı hı.
O da çözüm değil yani.
Ama onları ona bakarsan Erzurum'a bir şey olmadı. Malatya'ya bir şey olmadı.
İşte ama ilk emsal karar Buca'yla geldi ya.
Ordu'ya bir şey. Ya ama Buca bütün her şeyini aynı yaptığı için öyle oldu. Amatörlük yaptılar. Normalde Erzurum, Malatya, Ordu, Mersin hiçbirinin böyle bir şeyi yok. Onu da şimdi insanlara söylüyorlar da yanlışla bilgilendirmeye gerek yok. Erzurum Büyükşehir Belediye kaç senedir ligde armasında işte hafif değişiklikler yaptı.
Evet. BB Erzurumspor yazıyor. Bir BB ile kurtarıyorlar diyorsun.
Evet. Yok bir şey, ufak değişiklikler yaptılar.
Malatya Spor renk değiştirdi.
Evet. Ya şimdi burada artık yeni gelen bir nesil var şimdi tribünlerde.
Biz Göztepe'ye yenilmedik, Ala'ya yenildik değil mi?
Şimdi insanlar diyor ya, baktığın zaman onu da öyle diyebilirsin. Ama şimdi tribünlerde baktıkları zaman lise lise dolaşıp kardeşlerimizi tribüne kazandırmaya çalışıyoruz. Bu arma sevdası yok olmasın diye.
Gelenlerin çoğu da bizim teşviğimizle geliyor.
Evet.
Yaklaşık 1500 tane liseli çocuk her maça geliyor. Bakın onlar da gelmese, bununla uğraşmasak bugün statta 1500 kişi belki olur, belki olmaz.
Tek futbolcu aileleri kalır.
Bunu da görmeleri lazım. Yani biz şimdi Eskişehirspor'u güçlü göstermeye çalışıyoruz. Bitmiş durumda.
Ya şey olayını ben anlatmaya çalışıyorum. Burada Konyaspor birkaç maç oynadı.
Evet.
Şehirdeki esnaf neler kazandı, neler, neler hareketlendi.
O stat da oldu.
Türk tabii onu diyorum yani.
Şimdi burada da bizim dediğimiz hani Vali Bey'i bu işe dahil etmeleri konusunda hani biz öyle bir açıklama yaptık. Bunu millet yanlış anladı. Yani şimdi buraya yeni altyapı tesis yapılıyor. Altyapıya bina. Trabzon dosyası için girişimler var. Üzerine de biz Eskişehirspor'u kapattık diyecek hali yok insanların yani.
Stat boş kalacak.
Yeni stat yapıldı. Ya hani bunların da artık bir araya gelip bu takım son noktada, yani son bir iki hafta içinde bunu insanlar oturup bir şekilde Eskişehirspor'a hani bu konuda nasıl bir yardımcı olabilirse, yani bizim bu alacaklı futbol ailesine çağrımız bu. Yoksa gerçekten takım kapanıyor.
Yani sen transfer tahtasının açılması değil, komple borçların sıfırlanmasını mı savunuyorsun?
Ben tabii sezon başından beri bunu savundum. Ama son düzlükte açılabilse
İşte sen böyle deyince Sinancı ilan ediliyorsun ya şu an camianın geldiği noktada.
ya yani fark etmez. Ben eski ya onlar ne yaparsa yapsın hani ya ilan edilirsin ya sen, çünkü hani doğru söyleyen dokuz köyden kovarlar demişler ya.
İşte ne yaparsan yap bir şey ilan ediliyorsun abi. Ben bile ilan ediliyorum yani.
Hani beni ilan edenlerin hiçbirisini ben son deplasmanda görmedim.
Tabii.
Hani biz de kendi cebimizden, rızkımızdan gidiyoruz buraya.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Mehmetçiler, Sinancılar diyorlar ya.
Ya arkadaş şimdi şöyle bir şey var.
Aslında yok onlar. Onlar yok yok.
Şöyle bir şey var. Ya şimdi bu camiada bunu kaldırabilecek isimler belli.
Evet.
Şimdi bu insanları desteklemek adamcılık mı oluyor? Yani benim param olsa ben zaten kimseye yaptırmam ki bunu. Kendim yapmaya çalışırım.
Tabii. Doğru.
Ben de şimdi cebimde yok, ömrümden veriyorum yani. Gençliğimden veriyorum. Cebimde olsa ben kendim ya bunun için mapuslara girdik yani biz Eskişehirspor için yani.
Saçlar gitti abi işte. Doğru söylüyorsun. 62-22 yedin.
Ya bir sürü sıkıntı yaşadık. Ailemizden uzak kaldık. Hala bir sürü sıkıntılar yaşıyoruz. Şimdi burada da kalkıp bize bu yakıştırmayı yapamazlar. Burada bu takım kapanırsa bu sezon zaten isteseler de istemeseler de bu yeni Eskişehirspor adında kurulur. Eskişehir Futbol Kulübü bir şey kurulur. Kimse kalkıp burada 350 milyona amatör kulüpte bir takımı gelip de sahiplenmez. Hayal kurmaya gerek yok. Boş metiyeler düzmeye de gerek yok. Artık gerçeklerle yüzleşme vakti. O yüzden buradaki futbol ailesinin de artık insafa gelip ya bunlar yok zaten, hani çocuklar elinden geleni yaptı. Bu adamlar yıllarca arkamızdan geldi. Şunların bari isyanına bir el uzatalım. Biz de hani burada alacağım 1 milyon 500 değildir de adam ben 300'e razıyım dersin. Biz de bunu şehirde birilerinden almaya çalışırız. Buranın dipsiz kuyu olmadığını göstermeye çalışırız.
Bak Mersin İdman Yurdu kapandı gitti. Kimse bir şey alamadı. Gaziantepspor kapandı gitti.
Antep, Erzurum, Malatya, Ordu hepsi kapandı gitti.
Karabük.
Ya Eskişehirspor bile mazisi olan bir kulüp. Hepsinin de burada bir mazisi var.
Ya şahısların önemi yok ya burada. Asıl olan Eskişehirspor. Eskişehirspor çatısı altında birleşemedikten sonra ya Sinan olmuş, Nebi olmuş, Halil olmuş, Ahmet olmuş, Mehmet olmuş önemli değil ki.
Yeter ki Eskişehirspor yaşasın. Bir de yabancı da değiller yani. Bu şehrin insanları.
Ya hepsi bu şehrin insanı. Şimdi o ona vermem, ben buna vermem. Gerek yok bunlara yani. Eskişehirspor yaşasın istiyorsak burada insanlar da bu taraftarın ya burada ya vallahi ahı var bak.
Hep bahsettiğimiz, evet doğru söylüyorsun.
Ayakkabı boyacısı çocuk gelip 10 liraya hatıra bilet alamadı. 8 liram var abi, bir bilet alabilir miyim dedi. Bak ayakkabı boyadığı sandığının parasıyla geliyor bu çocuk yani.
Evet.
Vallahi ahı var yani.
Bir de bahsedilen isim Sanayi Odası Başkan Yardımcısı bu arada. Çok konuşulmuyor ama böyle bir durum da var yani.
Ya var şimdi ben sana ne diyorum, isimlere takılmana bir gerek yok ki.
Evet.
Bu belki bu ya gündemde olabilir de biz şimdi sezon başından beri bunu yapsaydık bu çalışmayı, atıyorum Akif ne kadar alacağım var?
Yani şu an gündemde olduğu için söyledim.
300 bin.
Yazın alacaktı. Bu iş geç kalındı bence.
Ya yazın niye olmadı? Transferi açmayacağız dedi mevcut yönetim. Ne yaptık? Şirketleşme etkisi aldık. Şirketleşme olursa ne olacaktı? Herkes ya bir borcun kaça bittiğini görecektik. 50 mi? Şehrin önüne koyacaktık bunu. Kimisi herkes gücü yettiğince
Sen 30-35 dedin ya, ben oradan yürüyorum sürekli işte.
ya 50 diyelim ya, misal diyorum 50 diyorum.
30-35'e futbol ailesi.
Bunu şehrin önüne koyardık. Ya birisi gelirdi %10'luk kısmını alırdı. Birisi gücü yeter %1 alırdı.
Evet, hisselere diyorsun.
Ya böyle hisselere bölerdin, insanlar bir şekilde yani hem kulübün önü açılırdı. Hem herkes burada hisse sahibi gibi bir şey olurdu. Hem Yılmaz Hoca'da da yıllardır bahsettiği şirketleşmenin önü açılırdı. Ama biz şimdi bunun için bunu yapmamız gerekirken transferi açmaya çalıştık.
Abi bir de seçim önü ilk defa faydalanamayacağız galiba.
Transferi de açamayız. Abi bizim transferi açmamız için para lazım. Açamadık işte para olmadığı için.
İşte siyasette de olmuyormuş, onu da gördük biraz.
Ya olmaz ki abi sen çünkü siyasi şehirde birliktelik yok.
Selamla bir yere kadar.
Siyasi birlikteliğin olması mümkün değil.
Teşekkür ederim abi. Sağ olasın.
Rica ederim.
Görüşürüz.